Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Ryabkov, gazetecilere Amerika Birleşik Devletleri'nin Karadeniz'e savaş gemisi göndermesi ile ilgili açıklamalarda bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'nın gücünü test ettiğini belirten Ryabkov, "Kıyılarımıza yakın, Amerikan savaş gemilerinin kesinlikle yapacağı hiçbir şey yok. Bunlar tamamen, kelimenin tam anlamıyla kışkırtıcı faaliyetlerdir. Bizim gücümüzü test ediyorlar, sinirlerimizle oynuyorlar. İstediklerini başaramayacaklar," ifadesini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri donanmasının üst noktalarından binlerce kilometre uzaklıktaki manevralarını jeopolitik bir araç olarak niteleyen Ryabkov, görünüşe göre Amerika Birleşik Devletleri, kendisini denizlerin hükümdarı olarak hissediyor. Bu bakımdan İngiltere'yi başka bir çağdan miras almış olsa da yine de, bazı olayların risklerinin çok yüksek olduğunu anlamalı. Bu yıl tamamen farklı bir havzada benzer bir şeyi zaten gözlemledik, şeklinde konuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Karadeniz'den uzak durmasını isteyen Ryabkov, ABD'yi Kırım'dan, Karadeniz kıyımızdan uzak durmalarının daha iyi olacağı konusunda uyarıyoruz. Bu onların iyiliği için olacaktır dedi. Ukrayna-Rusya gerginliğine ilişkinde açıklamalarda bulunan Ryabkov, dışarıdan Ukrayna'ya silah tedarikinin devam ettiğini ve bu yardımların hacminin arttığını savundu. Ryabkov, Amerika Birleşik Devletleri ve diğer NATO ülkelerinin bilinçli olarak Ukrayna'yı barut fıçısına dönüştürdüğünü öne sürdü. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın Rusya'nın Ukrayna'ya karşı saldırgan ya da pervasız şekilde hareket etmesi halinde bunun bedeli ve sonucu olacağı uyarısına cevap veren Ryabkov, Rusya'nın Donbas'ta Rusça konuşan nüfusu ve kendi vatandaşlarının çıkarını korumaya devam edeceğini belirtti. Ryabkov, birincisi, şimdiye kadar onların yaptıklarını biz iyi çalıştık. İkincisi, çok iyi adapte olduk. Üçüncüsü, bedel, ödeme gibi terminolojinin uygulanabilir olduğunu düşünmüyoruz. Biz sadece çıkarlarımızı savunuyoruz, Rusça konuşan nüfusun menfaatlerini düşünüyoruz. Onları korumaya devam edeceğiz dedi. Her türlü tehdidin Rusya'nın doğru yolda olduğuna ilişkin inancını daha da güçlendirdiğini belirten Ryabkov, Amerika Birleşik Devletleri bizim düşmanımız, Rusya'nın pozisyonunu uluslararası arenada baltalamak için her şeyi yapıyor. Bize yaklaşımlarında başka herhangi bir unsur görmüyoruz, şeklinde konuştu. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.